Çelebi. Seyahatnamesi ile meşhur bir Türk yazarı ve seyyahı. 1611'de İstanbul'un Unkapanı semtinde doğdu. Aslen Kütahyalı olan ailesi, fetihten sonra İstanbul'a yerleşmiştir. Babası Sarayı Hümayun Kuyumcu Başısı Derviş Mehmet Zilli Efendi'dir. Devrin büyük imamlarından Evliya Mehmet Efendi'ye çok hürmet duyduğu için oğlunun ismini Evliya koydu. İlk tahsilini Sıbyan Mektebi'nde yapan Evliya Çelebi, daha sonra Unkapanı'nda Fil Yokuşu'ndaki Hamid Efendi Medresesi'nde 7 yıl eğitim gördü. Ve bu arada Sadizade Darül Kurrası'na giderek Kur'an-ı Kerim'i ezberledi. Babasından da zamanın güzel sanatlarından olan hat, nakış, tezhip öğrendi. 1635 yılında, teyzezadesi Silahtar Melek Ahmed Ağa vasıtasıyla Ayasofya Camii'nde 4. Murat Han'a takdim edilen Evliya Çelebi, yüksek seviyede devlet adamlarının, ilim erbabının ve askeri şahsiyetlerin yetiştiği kaynakların en büyüklerinden biri olan Enderun Mektebi'ne alındı. Burada 4 yıl kaldıktan sonra 40 akçeyle Sipahi zümresine katıldı. Evliya Çelebi, genç yaşta, 1630'larda, seyahat etmek, yeryüzünde yaşayan çeşitli toplulukları, kurulan medeniyetleri, mimari eserleri tanımak arzusuna düştü. Buna, içinde yaşadığı çevrenin büyük ölçüde sebep teşkil ettiği görülmektedir. Babasının Kanuni Sultan Süleyman Han devrinden kalma, gün görmüş bir kişi olması, hepsi hoş sohbet kimseler olan babasının arkadaşlarının anlattığı şeyler, zaten insanları, yeryüzünü tanımaya meraklı olan Evliya Çelebi'yi gezip görmeye, tanımaya daha da heveslendirdi. Bir süre bu fikri nasıl gerçekleştirebileceğini düşündüğünü, peder ve mader, yani anne ve üstad ve birader kahırlarından nice halaz olup, cihankeş olurum sözleriyle belirten Evliya Çelebi, Aşure gecesi, rüyasında, Yemiş İskelesi'ndeki Ahi Çelebi Camii'nde kalabalık bir cemaat arasında Peygamber Efendimiz'i, sallallahu aleyhi ve sellemi, görmüş, huzuruna varınca, şefaat ya Resulallah diyecekken, heyecanla, seyahat ya Resulallah demiştir. Peygamber Efendimiz de tebessüm buyurup, bu gence hem şefaatini müjdelemiş, hem de seyahati ihsan etmiş, orada bulunan Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh'da gezdiği yerleri ve gördüklerini yazmasını tavsiye etmiştir. Uykudan uyanınca ilk iş olarak, rüyasını zamanın meşhur yorumcularından, Kasımpaşa Mevlevihanesi Şeyhi Abdullah Dede'ye anlatır. Dede, bu parlak rüyayı güzelce yorumladıktan sonra, İptida, bizim İstanbulcağızı tahrir eyle, tavsiyesinde bulunur. Evliya Çelebi'nin ilk faaliyeti olan İstanbul gezileri neticesinde başlı başına bir İstanbul tarihi sayılabilecek seyahatnamenin birinci cildi meydana gelmiştir. Ancak babası, Evliya Çelebi'nin taşraya çıkmasına uzun zaman karşı koyup, izin vermemiştir.
Fakat 1640'ta, eski dostu Okçuzade Ahmet Çelebi ile gizlice Bursa'ya giden Evliya Çelebi'nin bu yolculuğu bir ay sürer. Dönüşünde artık oğlunu tutamayacağını anlayan babası, seyahata çıkmasına izin verir. Türk İslam Edebiyatı'nın, dünyaca tanınmış bir şahsiyeti böylece doğar. İstanbul'da 4 yıl kaldıktan sonra, Yusuf Paşa ile Hanya seferine katılan Evliya Çelebi, sonra tekrar İstanbul'a döndü. Ertesi yıl, 1647'de, Defterdarzade Mehmet Paşa ile Erzurum'a gitti ve bu arada Tiflis ile Bakü'yü gezdi. Defterdarzade'nin, Şuşik Bey'i üzerine yaptığı sefere de katılan Çelebi, Azerbaycan ve Gürcistan'ı da görmek fırsatını buldu. Gürcistan seferinde bulunduktan sonra 1647 kışını Erzurum'da geçirdi. Bu sırada devlet, Vardar Ali Paşa isyanına karşı gerekli işlerle uğraşırken, Anadolu'daki paşalarla anlaşmaya çalışan Defterdarzade, Evliya Çelebi'yi kuvvet toplamak ve mektup getirip götürmekle görevlendirdi. 1650'de Melek Ahmed Paşa'nın sadrazam olması üzerine, Evliya Çelebi'nin eline pek çok yeri gezme fırsatı geçti. Celalileri cezalandırmak üzere ordu ile Söğüt yöresine gitti. Sadrazam, Özi Beylerbeyliğine tayin olununca, Evliya Çelebi'nin de ilk Rumeli seyahati başladı, 23 Ağustos 1651 Haziran sonları 1653. Seyahate, bazen Melek Ahmed Paşa ile bazen da yalnız çıktı. Rusçuk'tan İstanbul'a mektup getirip götürdü. Silistre'ye gitti. Özi eyaletinin kasaba ve köylerini dolaştı. Baba Dağı köylerinde gördüklerini yazdı. Sofya'da bulundu. Vasvar Antlaşması'ndan sonra elçi olan Kara Mehmet Paşa'nın maiyetinde Viyana'ya gitti. 1668'de ise İstanbul'dan çıkıp karayolu ile Batı Trakya, Makedonya ve Teselya'yı gezdi. Mora sahillerine ve oradan da Kandiye'nin fethinde bulunmak üzere Girit adasına geçti. Mayna isyanı üzerine tekrar Mora'ya dönüp, Adriya sahillerini dolaştı. Senelerce at üzerinde seyahat etmesi, cirit oynaması, iyi silah kullanması, Evliya Çelebi'nin çevik ve sıhhatli bir yapıya sahip olduğunu göstermektedir. Evlenmediği, çocuğu olmadığı bilinmektedir. Zengin ve köklü bir aileye mensup olup, gezi gayesiyle gittiği çeşitli yerlerde vazifeler almış, katıldığı pek çok savaştan aldığı ganimetler, verilen hediyeler ve gezdiği yerlerde yaptığı ticaretten elde ettiği para ile rahat bir hayat sürmüştür. Ölüm tarihi kat'i olarak bilinmemekle birlikte, 1682 olduğu tahmin edilmektedir. Evliya Çelebi, gerek padişahlar ve gerekse diğer ileri gelen devlet erkanıyla, yakın ahbaplıklar kurmuş olmasına rağmen, hiçbir makam mevki hırsına kapılmadığı görülüyor. O, ömrünü, gezip görmeye, yeni insanlar ve beldeler tanımaya, onlar hakkında bilgiler edinmeye adamıştır. Seyahat hatırı için pek çok kimseyle, maiyetinde bulunduğu kişilerle hoş geçinmek gibi zor bir işin üstesinden gelen Çelebi, uysal yaratılışlı, zekası, nüktedanlığı ve kültürü sayesinde meclislerin neşesi olan, her yerde aranan pek sevimli bir zattı.
Bütün samimiliğine ve hoşgörüsüne rağmen, gördüğü uygunsuzlukları, açık veya kapalı bir dille tenkit etmekten çekinmedi. Evliya Çelebi'nin kendinden sonrakilere, bilhassa tarih ve coğrafya alanında büyük hazine olarak bıraktığı seyahatnamenin aslı 10 cilttir. İstanbul kütüphanelerinde 5 ayrı yazma nüshası vardır. Dil bakımından dikkat çeken eserin imlasında tutarsızlık görülür. Bu tutarsızlık, her memleketin ağzına göre kaleme alınmasından ileri gelmektedir. Eser bu açıdan ele alınınca büyük bir diyalektik malzeme olarak ortaya çıkar. Eserin birinci cildinde İstanbul'un tarihi, kuşatmaları ve fethi, İstanbul'daki mübarek makamlar, camiler, Sultan Süleyman Kanunnamesi, Anadolu ve Rumeli'nin mülki taksimatı, çeşitli kimselerin yaptırdığı cami, medrese, mescit, türbe, tekke, imaret, hastahane, konak, kervansaray, sebilhane, hamamlar. Fatih Sultan Mehmet zamanından itibaren yetişen vezirler, alimler, nişancılar, İstanbul esnafı ve sanatkarları yer almaktadır. İkinci ciltte Mudanya ve Bursa, Osmanlı Devleti'nin kuruluşu, İstanbul'un fethinden önceki Osmanlı sultanları, Bursa'nın alimleri, vezirleri ve şairleri, Trabzon ve havalisi, Gürcistan dolayları, 3. ciltte Üsküdar'dan Şam'a kadar yol boyunca bütün şehir ve kasabalar, Niğbolu, Silistre, Filibe, Edirne, Sofya ve Şumlu şehirleri hakkında geniş bilgiler, 4. ciltte İstanbul'dan Van'a kadar yol üzerindeki bütün şehir ve kasabalar, Evliya Çelebi'nin elçi olarak İran'a gidişi, İran ve Irak hakkında bilgiler. 5. ciltte Tokat sonra Rumeli, Sarıkamış'tan Avrupa'ya kadar çeşitli ülke ve eyaletler, 6. ciltte Macaristan ve Almanya, 7. ciltte Avusturya, Kırım, Dağıstan, Çerkezistan, Kıpçak Diyarı, Ejderhan Havalisi, 8. ciltte Kırım ve Girit olayları, Selanik ve Rumeli'deki hadiseler, 9. ciltte İstanbul'dan Mekke ve Medine'ye kadar yol üzerindeki bütün şehir ve kasabalar, evliya menkıbeleri ile Mekke ve Medine hakkında geniş bilgiler, 10. ciltte ise Mısır ve havalisi yer almaktadır. Seyahatname ilk olarak 1848'de Kahire Bulak Matbaası'nda Müntehabat-ı Evliya Çelebi adıyla yayınlanmıştır. İkdam gazetesi sahibi Ahmet Cevdet Bey ile Necip Asım Bey, Pertev Paşa Kütüphanesi'ndeki nüshayı esas alarak 1896 senesinde İstanbul'da basmaya başladılar. 1902 senesine kadar ancak ilk 6 cildi yayınlanabilmiştir. 7. ve 8. ciltleri 1928'de Türk Tarih Encümeni, 9 ve 10. ciltleri ise 1938'de Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayınlanmıştır. Daha sonraları ise eser ya kısaltılarak veya seçmeler yapılarak çeşitli araştırmacılar tarafından yayınlanmıştır. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza destek olmak için beğen butonuna basmayı, yorum yapıp abone olmayı unutmayın.